Yaradan istemem es. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yerlerin çitir. İstemem esmesin yar yar yerlerin çitir. Güzelsin sevdim yar yar gülden goncadan. Güzelsin sevdim yar yar gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar ellerin çitir. Yaradan istemem es. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yerlerin çitir. İstemem esmesin yar yar yerlerin çitir. Güzelsin sevdim yar yar gülden goncadan. Güzelsin sevdim yar yar gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar ellerin çitir.
Arkadaşlar gördüğünüz benim tavşanım arkadaşlar. Orada bir verdim arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Gel. Saldırmaya geliyor.
Bak, çağır İkra bak.
Karamel gel oğlum gel. Karamel. Karamel gel oğlum. Karamel. Karamel ekmek yiyor benim karamel. Arkadaşlar bu tavşana taktık adını. Aşık mı oldu? Bakar mısınız arkadaşlar, tipe bak. Bugün tavşan çağırmaya çalışıyorum da arkadaşlar yanıma gelmiyor. Tavşan tavşan. Tavşan tavşan. Gel karamel oğlum gel. Karamel.
Karamel. Karamel. Arkadaşlar bizim karamel bizi daha da mutlu. Suyu gördü hemen. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Karamel oğlum gel karamel gel oğlum. Karamel. Karamel. Karamel gel oğlum. Karamel. Karamel gel oğlum. Karamel. Karamel. Hangisi karamel bu? Karamel. Gel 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 karamel. Karamel gel. Gel oğlum gel karamel. Karamel. Gel karamel gel. Karamel gel oğlum gel. Karamel gel oğlum. Karamel gel oğlum gel. Karamel gel oğlum. Gel oğlum karamel. Gel gel gel. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatalım. Sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Devam ediyoruz. Sadece ufak bir gösterme yapayım dedim. Siz de çok merak etmişsiniz zaten. Dırsın ne oldu, Dırsın ne oldu, <laughs> niye adını da Dırsın koyduyduk ya. Neyse Dırsın Dırsın diye şaşıyordunuz. Alın size Dırsın söyledim artık gerçek haberi. Söyledim yani gerçek haberi artık size söylemek zorundaydım. Hem de e, söylemeseydim de içinizde kalırdı. Benim de içimde kalırdı, size söyleyin dedim. Tavşan şu an at çiftliğinde. Ee, zaten göstermiştim öbürkü videoda da arkadaşlar. Bir, o gördüğünüz karamel ufak şey var ya, o benim tavşanımdı. Hem de e, en başına videoyu koyacağım. İzlemek istiyorsanız kanalımı takip edip videomu beğenip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir kapanış yapalım o zaman. Ee, arkadaşlar biz orada şöyle kapattık ama içeriği de sonra gösteririm size. Bir günkü vloguma da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.